Merkezimizde uyguladığımız yöntemlerden bir tanesi de neurofeedback. Neurofeedback işe yarıyor mu diye sorular geliyor bana. Bununla alakalı birkaç noktanın altını çizmek istiyorum. Öncelikle neurofeedback yöntemi Amerikan İlaç Eczacılık yani FDA tarafından onaylı bir yöntem bir. İkincisi, benim ulaşabildiğim kadarıyla 2021 yılında 293 tane bilimsel araştırma yapılmış neurofeedback ile alakalı. Bir üçüncüsü, bizim burada yaptığımız dikkat eksikliği, hiperaktivite bozukluğu olan, otizmi olan ya da öğrenme güçlüğü olan çocuklarda aldığımız güzel sonuçlar ortada. Tüm bunların hepsini üst üste koyduğumuzda evet, neurofeedback kesinlikle etkili, emsalsiz, eşi benzeri olmayan bir yöntem. Ancak burada şunu söylememde fayda var. Çocukların okul başarısı tek faktörlü değil. Elbette ki çocuğun beyin dalgaları bozuksa, bir blokaj oluşturuyorsa onu neurofeedback'le aşmamız o çocuğa büyük bir alan kazandıracak. Olayın diğer tarafı çocuğun okulda öğretmeniyle olan ilişkisi ya da öğretmenleriyle olan ilişkisi. Okulda akran zorbalığına maruz kalıp kalmaması, anksiyetesi, depresyonu var mı yok mu? Yani duygusal durumu nasıl? Annesiyle babasıyla evdeki kardeşleriyle olan iletişimi nasıl? Yediği içtiği ne? Abur cubur mu tüketiyor? Ya da ekran maruziyeti ne kadar? Yani günlük ne kadar televizyona, tablete, telefona bakıyor gibi birçok faktör de çocuğun okul başarısını etkiliyor. Haliyle bunların hepsini kapsayacak bütüncül bir yaklaşım bu tip durumlarda çok daha iyi sonuç verecektir. Sadece olayı neurofeedback'ten değil, hepsini işin içerisine katıp hepsini uygulayabildiğimiz kadar en iyi şekilde uygulayıp sonuca gitmemiz daha kolay olacaktır. Sağlıcakla ve muhabbetle kalın.